Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survivor haberlerinden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilir, videolara beğeni atmayı unutmayınız. Beklenen veda gerçekleşti arkadaşlar. Biraz buruk, biraz üzünlü, biraz da üzücü. Survivor'a veda eden isim, Survivor'a adeta yapışan, aylar önce veda etmesi gerektiği halde önce şansının yardımıyla sonra da ise asla rakip olarak görülmediği için son 6 aya kadar gelmeyi başaran Dora için artık veda vakti. Son 18'de bu yarışmayla performans anlamında tüm ilişkiyi kesilmiş olması gereken 3 aylık gecikme yaşansa da kişiliği hakkında yorum yapmak bize düşmez. Bugüne kadar da yalnızca ekran karşısında gördüğüm kadarıyla yorumladığım bir isimdi. Adalet ve hakkaniyet kavramlarından bahsedeceksek 12 hafta önce yaşaması gereken vedayı şu anda yaşıyor arkadaşlar. Veda eden isimler yarışmadaki kaderleri ve sonları açısından oldukça üzücü. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Başarıların devamı dileriz. Survivor'da sona kalan 5 kişi arasında şampiyon kim olur? Kim finale gidecek? Yorum kısmında yorumlarını belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.